Merhaba, ben Ender Kıvanç Kunt. IONBEE girişimi kurucu ortaklarından ve hukuk müşaviriyim. 1977 Adana doğumluyum. 20 yıldır avukatlık yapmaktayım. Bunun yanında girişimci ve yatırımcı olmam sebebiyle birkaç ortaklığım bulunuyor. IONBEE bu ortaklıklar içinde en önemlisi ve en keyif aldığım ortaklığım.
Merhabalar, ben Osman Kara. IONBEE projesinin kurucu ortaklarındanım. Metalurji ve malzeme mühendisiyim. 1989 yılında Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra tahsil için yurt dışına Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. 1990-2007 arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde hem tahsil hayatımı tamamladım hem de 14 yıllık profesyonel hayatım oldu. 2007 yılında en son bir üniversitenin planlama ve bütçe direktörü iken Dünya Bankası tarafından bir teklif aldım. O teklifle birlikte 2007 yılında Türkiye'ye döndüm.
Girişim ortakları olarak bizim tanışmamız Osman abi ve benim aynı Teknokent'te çalışmamızla başladı. Devamında ikimiz de Teknokent'ten ayrıldık. Sonra bu projeyi hayata geçirdik. EPDK tarafından Türkiye'de böyle bir ihtiyaç olduğu, bu ihtiyacın karşılanması için yeterli işletme olmadığı, bunu kısa sürede çözebilecek yerli girişimcilere ihtiyaç duyulduğu belirtildi. Biz de önce fiziksel, sonrasında ise proje aşamalı olarak çalışmalara başladık. Daha sonra KOSGEB, Ar-Ge ve Ürge projesi olarak desteğimizi aldık ve bir yıllık süreçte projemizi tamamladık.
İyon aslında işimizin enerjiyle ilişkisini, Bee yani arı ise çevrecilik, sürdürülebilirlik, çalışkanlık gibi değerleri göstermekte. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kullanıcılar için şarj noktalarının sayısından çok niteliği ve şarj süresi önem arz etmektedir. Verilere göre Türkiye'de hızlı şarj istasyonlarının oranı halen bugün bile çok düşük seviyede. DC ürünlerimiz ile bu sahadaki eksikliği gidermeyi hedefliyoruz. Ayrıca bireysel ev, iş yeri ve lüks segment tekne yat kullanıcılarını ve şehir içi taşımacılık sektörünü temel hedef kitle olarak görüyor. AC ve DC ürün çeşitleriyle müşterisine hem mobil hem de en hızlı şarj imkanı sunarak sektörün liderleri arasına girmeyi planlıyoruz. B2C ve B2B pazarında öncelikle Türkiye ve AB ülkeleri operasyon alanlarımızı oluşturuyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri pazar operasyonları için şimdiden çalışmalara başlamış durumdayız.
IONBEE, elektrikli araçların güvenli ve kolay bir şekilde şarj edilmesini sağlayan çeşitli çözümler sunmak üzere gelişmektedir. Uzaktan yönetim, tüketim takibi ve zaman planlaması gibi özelliklerle kullanıcı deneyimini artırmaktadır. IONBEE Soft platformu işletmelere şarj hizmetlerini sunarak ek gelir elde etme imkanı sağlamaktadır. IONBEE Home, ev ve iş yeri otoparklarında uzaktan şarj ünitesi yönetimi ve tüketim takibi sağlarken IONBEE Com ve IONBEE Station toplu yaşam alanlarına özelleştirilebilir, kesintisiz ve güvenli şarj çözümleri sunar. IONBEE Meteoric ise akaryakıt istasyonlarını elektrikli araç şarj noktalarına dönüştürerek maliyet etkin hizmetler sunarken IONBEE Soft iş merkezleri, AVM'ler ve hastaneler gibi yerler için özelleştirilebilir akıllı şarj istasyonu yönetim çözümü olarak öne çıkar.
İlk olarak ülkemizdeki elektronik parça üretim yüzdesinin düşük olması ve sektörle ilgili regülasyon eksikliği, sonrasında ise uluslararası ticaret yaparken döviz kuru dalgalanmalarının maliyetlerde dalgalanmalara ve kâr marjlarının etkilenmesine sebep olması önümüze çıkan en büyük sorundu. IONBEE olarak büyüme ve yenilik yolculuğumuzu desteklemek amacıyla elektrikli araç altyapısı alanında kapsamlı bir yatırım arayışındayız. Bu yatırım gelişmiş makine ve teçhizat altyapısı oluşturulmasını, uzman danışmanlık hizmetlerinin genişletilmesini, ithalat ve gümrük işlemleriyle ruhsatlandırma ve lisans projelendirme süreçlerini kapsıyor.
IONBEE olarak kısa vadede operasyonel masrafları minimumda tutarak yıllık yaklaşık olarak 36.000 adet AC ürün ve yıllık yaklaşık 1000 adet DC ürün imalatı yapacağız. İnşaatı devam eden tesisimizi fonlama ile tamamlayacağız. Şehir içi DC uygulamalarda 15, 20, 30, 40 ve 50-60 kW'lık gibi kompakt, mobil, ekonomik DC ürünler üreteceğiz. IONBEE Soft filo yönetim modülünü daha aktif hale getireceğiz. Orta vadedeki hedefimiz ise özellikle apartmanlarda elektrikli araç park yeri ve daire şarj aleti kullanım, kayıt ve pay sorunlarını çözmek için RFID, NFT ve mobil uygulamalar ile IONBEE Soft apartman yönetim ve faturalama modülünü aktive edeceğiz. Müstakil yapılarda hem güneş paneli taleplerini hem de AC şarj kurulum taleplerini karşılamak amacıyla ara modüller üretmeyi planlıyoruz.
Yeni imar ruhsatlarında mevcut otopark sayısının en az %5'ini elektrikli araçlara tahsis edilmesini zorunlu kılmıştır. Buradan yola çıkarak bölgemizde ve yakın coğrafyamızdaki mimar ve müteahhit firmalara yönelik yoğun bilgilendirme, ikna ve pazarlama çalışmaları yapacağız. Özellikle deniz kenarı koşullarına ve gelecekte öngördüğümüz elektrikli yatlara yönelik yüksek korozyon dayanımına sahip Deluxe Marine Charger'ı üretmeyi planlıyoruz. Araç bagajında taşınabilir olarak üretilen IONBEE AC modellerinde ürün gamımızı geliştirilmesi için çalışmalar yapmaktayız. Uzun vadede ise planımız elektrikli araç ve şarj pazarının bize göre üçüncü ayağından biri ve temel gereksinimi olan enerji ihtiyacının karşılanmasının altyapı yetersizliklerinden bağımsız olması ve yüksek verimlilikte pratik olarak sağlanabilmesi için enerjinin taşınabilir depolanması alanında yatırım yapmaktayız. İş modelimize gelince sektör STK'ları ile yakın işbirliği içerisinde regülasyonlar konusunda kanun koruyuculara teknik destek ile uyum sağlamaya özen göstereceğiz. Türk Belediyeler Birliği, Üniversite ve IONBEE İşbirliği öncülüğünde bilgilendirme ve eğitim toplantıları düzenleyerek yerel ekibimizi artırarak daha iyi fiyatlandırma ve daha iyi müşteri hizmetleriyle pazarda rekabetçi konumumuzu güçlendireceğiz. Üretimden son kontrolü ile maliyet performans eğrisini sürdürülebilir seviyede tutarken önemli bileşenleri veya malzemeleri stoklayarak beklenmedik tedarik kesintilerine karşı kendimizi hazırlıklı hale getireceğiz.
Elektrikli araç ekosisteminde büyüyen talebi karşılamak ve maliyet avantajı sağlamak üzere tasarlanmış bir şirkettir. Sadece Türkiye'de 2020 yılında 800 adet olan elektrikli araç sayısı 2022 yılında 7000'i geçmiştir. 2023 yılında yaklaşık 20.000 adet elektrikli araç satışı olmuştur. EPDK tahminine göre bu rakam yakın zamanda 75.000'i geçecektir. Bunların içinde niş üretim alanımız olan ve diğer firmaların bulunmadığı elektrikli yat ve tekneler yoktur. Ben de bir yatırımcıyım. IONBEE olarak hızla büyüyen ev şarj pazarında güçlü bir konumda bulunuyoruz. Verilere göre ev şarj pazarının 2025 yılında 20.49 milyar dolar, 2027'ye kadar ise 30 milyar dolar seviyelerine yükselmesini bekliyoruz.
Türkiye'nin yerli enerji ağ girişimi olarak tamamen yerli tasarım ve üretim anlayışıyla sektörde öncü bir konumda bulunuyor. Yenilikçi vizyonumuz, müşteri odaklı yaklaşımımız, güçlü altyapımız ile öne çıkıyoruz. Yerli üretim ve Ar-Ge yatırımlarımız bizi ihracat için de hazırlıyor. Özellikle denizcilik sektörünün taleplerini karşılayacak global sertifikalı ürünler sunarak denizcilik sektöründe de daha sürdürülebilir bir geleceğe katkı sağlamayı amaçlıyoruz.